Sayın YouTube merhaba. Gördüğünüz gibi Nefer hala 1 level. Neden 1 level halini izliyorsunuz? Belki bundan önce 90 level'a kastığımız falan videoyu izlemiş olabilirsiniz videonun sırasına göre. Çünkü Nefer'in 1 level haliyle Abyss'i denemek istiyorum. Daha önce başka karakterlerde yapmıştık, Neuvillette'de falan filan. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Büyük ihtimalle yapabiliriz diye düşünüyorum çünkü takımı da iyi. Ama ondan önce bu videonun başında bir Nefer'i biraz bir adam edelim. Çünkü biraz önceki videoda biraz sıkıntıydı. Neden diyeceksin, işte şu şeyler bozuktu, setler. Şimdi bir takımı bir adam edelim hızlıca. Buraya Elemental Mastery'li bir şey takalım. Buraya da Elemental Mastery'li bir şey takmamız, kasmamız lazım. Ha, bu var. Crit rate, crit damage, Elemental ustalığı falan kasalım. %75 şansla win olması lazım bunun ama gördüğünüz gibi gelmeyince gelmiyor. Ondan sonra burada Elemental ustalığı var. Kafalıkta falan filan Elemental ustalık var mı? Bakalım. Crit oranıymış. Kafalığı da elemental ustalık yapmak istiyorum. Çünkü olabildiğince yüksek elemental ustalık olsun istiyorum. Nefer'de. Ondan sonra buraya da başka bir şey. Şuraya. Bu kalabilir. Elemental ustalık bu iyiymiş. Kafalığa da ne takalım? Hatta şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika. Burada elemental ustalık çıkmış mı? Burada elemental ustalık çıkmamış sanırım. Elemental ustalık çıkmamış. Çıkmamış. Tamam, bunu off piece bırakacağız. Bunu yapacağız. Bir tane elemental ustalık kafalığım vardı. Güzel, onu takayım dedim de o şey yapmayacak. Olmayacak şimdi. O yüzden bunu şey yapalım. Ne? Oha! Artifact kasma materyalim bitti. Yuh! Bugünün geleceğini düşünüyordum ama yani bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Bu arada çok fazla artifact kastık son dönemde. Ama tabii ki bok gibi artifactler olduğu için bir şey çıkmadı. Yani gördüğünüz gibi çerçöp artifactler yani harbiden. Bu şekilde senin element ustalık kaç oldu? Silah olarak sana bunu vereceğiz. Prototip kehribar vereceğiz. Silah olarak sende bu var. Sende de bu var. Bu da böyle. Şimdi burada arkadaşlar bir şey yapacağız. Normalde bunu başka videoya saklıyordum ama bunu yapalım istiyorum. Bir tane düzgün artifact yapalım istiyorum. Ya da önce deneyelim. Yapamazsak artifact yapalım. Tamam. Çok zorlanırsak artifact yaparız. Bir tane şey craftlamak istiyorum Nefer'e. Nefer'in artifactlerini de göstereyim. Nefer'in artifactleri şöyle gördüğünüz gibi baştan göstereyim. Çöp, çöp, ekstra çöp, süper çöp, mega çöp şeklinde artifactleri var. O yüzden bu skill'lerini de kasamıyorum level atlat şey yapmadığı için şu an. Daha bir level olduğu için.
Şu an bir gidelim bakalım şey kısmında nasıl oluyor. Ama bir şey değiştireceğim arkadaşlar. Şu an aklıma geldi. Daha önceden yapacağımı düşünmüştüm ama şu an aklıma geldi. Onu yapacağım. Şuradan gidelim. Bu takımda teknik olarak bizim Nahida'ya ihtiyacımız yok. Ama şuna ihtiyacımız var. Nefer'in ölmemesine ihtiyaç var. O yüzden buraya şöyle bir şey yapacağım. Kısa bir reklam arası için bölüyorum ama Genshin Impact oynayan herkesin kesinlikle bilmesi gereken bir şey anlatacağım. Uzun süredir sponsorumuz olan Lootbar 6.0'dan itibaren yeni bir indirim sistemiyle geldi ve 6.0'da Genshin Impact içinde iki kat bonusların sıfırlanmasıyla müthiş bir paket olmuş oldu. Normalde Genshin'in içinden 100 dolara aldığınız 6480'lik paketi Lootbar'dan 63 dolara alabiliyorsunuz ve totali 200 dolar olan bütün paketlerin toplamını ise 139 dolara alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki 6.0'da iki kat bonuslar sıfırlandı ve Loot Bar'dan yapacağınız alışverişlerde bu iki kat bonusunuz da geliyor. Yani 6.0'dan sonra iki kat bonusunuzu kullanmadıysanız Loot Bar'ın indirimiyle beraber kullanabiliyorsunuz ve 6480 artı 6480 geliyor. 63 dolara. <laughs> Oyun içinde 100 dolar arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde sizden şifre falan istemiyor. Sadece UID'nizi yazıp serverınızı seçip alıyorsunuz. Bu arada merak etmeyin, herhangi bir ban veya ceza riski yok. Çünkü oyunun kendi kanalı üzerinden geliyor ve geçtiğimiz yıllarda benim linkim üzerinden alışveriş yapan binlerce kişi tek bir sorun bile yaşamadı. Şimdi devam edelim. Nefer tabii en aşağıda. Nefer, Lauma su karakteri olarak Xingqiu. Neden Aino koymuyorum? Çünkü Aino'yu alt tarafa koymayı planlıyorum. Son slota da Zhongli. Zhongli'yi de full kalkan yapmak istiyorum. Böyle full. Full artı full kalkan. Tamam. İkinci kısma da şu takımı koyabiliriz. Hani Zhongli'nin çok bir değeri yok. Buraya Layla da koyabilirsiniz. İşte ne bileyim ne olabilir? Yinlin miydi? Lanyan mıydı? Aman aman yan yan yürü. Neydi ya o? Ya şu karakteri de koyabilirsiniz. Bunun da kalkanı çok iyi. Ama bu şekilde bakalım bir deneyelim. Neden Zhongli koydum? Çünkü ölmememiz lazım. Tek yiyeceğiz, yarım yiyeceğiz hatta. Onları yemeyelim diye bir deneyeceğiz. İyileştirme verimi olsun bakalım. Takımda şu an healer yok ama
掃除の神、草月よ。雨描きがたし。嘘はいけないね。欺瞞の叫びよ。
Zhongli'nin direği <laughs> şeyi bozdu. Ay, neyse sıkıntı yok, yapıyoruz.
皆のために祈ろう。股間奥義。
Hadi Zhongli ile ulti de atalım.
読め。
Hızlı şey yapamadık. Neyse.
行け。
Hiç enerji recharge olmadığı için ultisini kullanamadık.
雨描き
Yavaş rotasyon yapıyoruz. Şöyle basılı tutalım.
嘘はい けないね。
Basılı tutunca Verdant Dev üretimimiz bir tık daha iyi oluyor. Bu arada Xingqiu ne yapıyor onu da söyleyeyim. Xingqiu skill'inde bıçak çıkartıyor ve ultisinde. Neredesin ya sen?
読め。謎を解こう。真実はまるで影。
Oo, öleceğiz. Öleceğiz.
掃除の加護。
Dur bir daha yapalım. Burayı çok düzgün yapamadım.
丸裸にしてやる。謎を解こう。
Lauma'nın da enerjisi dolmuyor. Ona da bakarız artık. Bunlar bize testtir arkadaşlar. Sanırsam bir takımı değiştirelim. Bir bu tarafı bir Aino'yu alalım. Çünkü tam komboya alışamadık. Komboya alışamadığımız için şey sıkıntı oluyor olabilir. İkinci kısma Flins koyamam çünkü Aino'yu şey yapabilecek bir şeyim yok. O yüzden ikinci kısma başka bir şey koyalım. İkinci kısma standart Chiori takımını koysam yeterli olur herhalde. Ya benim standart Chiori takımını yapıştır geç yaptım. Bakalım nasıl oluyor. Xingqiu takımları daha sonra deneyeceğim bu arada tekrardan.
行け、草月よ、永遠。
読め。心を覗かせてもらうよ。嘘はいけないね。真実はまる。
掃除の加護、皆のために祈ろう。
読め。嘘はいけないね。
草月よ、永遠。
真実はまるで影。丸裸にしてやる。嘘はいけないね。
Ulti atmayınca Nefer'de şey sıkıntısı oluyor.
迷える者、
Eğer ki benim gibi Dodge Cancel'la oynuyorsanız Verdant Dev yaratma sıkıntısı oluyor.
皆のため に祈ろう。
読め。謎を解こう。真実はまるで影。
け。草月よ、永遠。
見て見て。
恐るるに足らず、堅如盤石。
嘘はいけないね。
Yaptık. Yani aşırı iyi miydi? Yaklaşık işte 1.40 falan sürdü ama bakalım tam ne kadar sürmüş. Buradan bir bakalım. Aynen 1.50 falan sürmüş. Hani daha güzel oynasam daha iyi yapılırdı.
ううん。
Ya bizim için çok sıkıntı değil ikinci taraf zaten, yani her türlü geçeriz. İlk tarafı sanki bir tık daha bir 10 saniye kazanırdım ilk taraftan ama hani 1.40'da biterdi yani. Benim gameplay'imin kötülüğüne verin siz onu.
掃除のか。
Ha, ultimiz de olmadı. Bence Zhongli ultisiyle başlayalım. Çünkü Zhongli ultisi bizi ölmekten koruyacak şu an. Karakterlerin canı eriyip gitmesin. En başta.
行け。
Ulti de olması lazım.
好きなき夜が。
Aa. Bu kalkandan vuruyor muydu ya bu yaratık, yoksa kalkanımızı mı kırdı?
これが結末。
Oo, Oo, dayak yedik.
子さん。
真実。
結晶が。
なんだ。少し。
子供かけ。
こなき夜が。
旅の時間だよ。
さ。反省せねば。これが子さん。
真実。
皆のために祈ろう。結晶が。
なんだ。少し。
子供かけ。
こなき夜が。
旅の時間だよ。
さ。反省せねば。こなき夜。さ。反省せねば。これが。
堅如盤石。いざ。
真実はまるで影。
バチャバチャ。はい。見て見てに。
行け、輪廻の永遠の安寧を。
霹靂先陣。
欺瞞の叫びよ。笑わせてくれるね。嘘はいけないね。
皆のために実ろう。
バシャバシャ水弾だ。くらえ。
天理チョーク。難攻不落。
真実はまるで影。丸裸にしてやろう。読め。さあ、謎。
輪廻の永遠の安寧を。
岩山八九。はっやはっふ。
バチャバチャ。水遊びの。
心を覗かせてもらうよ。
Sanırsam yaptık. Ama bir canları falan kaldı. Bu arada 250-300 sefer denemiş olabilirim. <laughs> O yüzden hepsinde konuşamadım ama bayağı denedim yani.
歌え、僕の名
Ama yaptık yani.
霊光の 時間よ。
Biraz zordu ama yaptık. Şimdi burayı da geçelim hızlıca.
いや。
En son Kaplumbağa Birey var. Bir de üst tarafta healer yok. Birinci tarafta iyice kaka.
絹。
Buradan da 3 yıldız aldık. Bakalım. Son katta bir damage bile almamamız lazım. Çünkü bütün takımın canı azdı ama en azından şu <laughs> yenilemeyi koymuşlar. <laughs>
やっ、はっ。
Lauma işte şimdi burada güzel olacak. Hoppa! Aman tanrım.
皆のために。
Patladı.
見て見て虹だよ。バチャバチャ。
天道ここにあり。
丸裸にしてやろう。
迷えるものよ。
難攻不落。
読め。欺瞞の叫びよ。嘘はいけないね。
宗樹の神、草月よ。
バシャバシャ。バシャバシャ。
読め。素直に吐くんだね。嘘はいけないね。
行け。
Hadi be. Ha, şunu bir şöyle hop patlatalım. Çok güzel.
くらえ。うん。水遊びの。
堅如盤石、天道万象。
皆のために祈ろう。掃除の
真実はまるで影。心を覗かせてもらうよ。読む。
迷える者が。
岩山八九。
丸裸にしてやる。真実はまるで影。
Yani çok zor olmadı. Biraz uzun sürdü ama çok zor olmadı. Daha iyi oynasam bir 10 saniye 20 saniye daha kazanırdık.
無力行使の許可を。
Bunda çok sıkıntı yaşamayız yani. Hiç sıkıntı yaşamayız.
じ ゃあ行くよ。
O yüzden dert etmiyorum bile yani.
礼拝 の時間よ。目も舌も
Yani öldü bile.
絹のような弱さね。
Aynen öldü bile, bu kolay yani. Neyse gene aldık 36 yıldızı. Ama <laughs> bir level Nefer'le zorladı yani. Zorlamadı demeyeceğim. <laughs> Şeyde o ya o yaratık kalkandan mı can çekiyor? Direkt kalkanı mı kırıyor? İkinci kattaki işte 12'nin ikinci katındaki. Bilemedim ama çok zorladı yani ama güzeldi. Güzeldi, eğlendim. Bu arada bir saat sürmüş. Size video yaklaşık 4 dakika, 5 dakika, 10 dakika falan olacak ama bana <laughs> bir saat sürdü. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir level Nefer'le de Abyss'i bitirmiş olduk. Bilmeyenler için Nefer de C0, Lauma da C0, Aino da C0, Zhongli de C0. Yok, Ainom C1, özür dilerim. Ainom C1. Onun dışında hiçbirinin de silahı yok. Yani hepsi de 4 yıldız silahlarla kullanıyorum. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bunu böyle yapmanıza gerek var mıydı? Bunu böyle yapmama gerek var mıydı? Kesinlikle yoktu ama denemiş oldum. Başka karakterlerle yapmak çok zor. Mesela ataktan scale olan karakterlerle çok zor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Nefer'in level atlaması sadece crit damage veriyor. Herhalde gibi bir şekilde elemental mastery'sini falan arttırmıyor. O yüzden hani silahını, artifact'ini falan verince 1 level ile 90 level arasında inanılmaz bir fark olmuyor. Tabii ki canı 6K. <laughs> O biraz zorluyor. Bir de tabii ki en büyük fark arkadaşlar. En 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 büyük fark bu. Bunlar bir level. Bu arada bunları da bu akşam yayında full kasacağız. Eğer ki bu videoyu izlemediyseniz, bu videoyu Nefer'i 90 yapmadan önce falan filan yayınladıysam, bilmiyorum ne zaman yayınlayacağım. Zamanlar değişiyor benim için. Her akşam 8'de yayınlarımıza gelebilirsiniz yani. Belki sizin geldiğiniz yayında Nefer'i 90 yapmış oluruz. Belki yapıyor oluruz. Belki Nefer'i bırakmış başka bir şey oynuyor oluruz. Siz bu videoyu çünkü 4 yıl sonra da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Akşam 8'de yayınlara gelmeyi unutmayın. Öpüldünüz. Bay bay.